Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle güzel bir ipten bileklik yapacağız. Arkadaşlık bilekliği. Şöyle arka kısmı asansörlü, rahatlıkla bileğinize takıp çıkarabileceğiniz, suya dayanıklı, her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir arkadaşlık bilekliği. Öncelikle iplerimden bahsetmek istiyorum. 3 tane renk kullanacağım. Pembe, gri ve siyah olmak üzere. İplerimizi birer metre olacak şekilde kesiyoruz ya da ikişer metre kesip ortadan ikiye de kesebiliriz. Bu şekilde iplerimi şöyle eşitliyorum. Eşitledikten sonra şöyle bir 10 santimden biraz daha fazla olacak şekilde tutuyorum ve şuraya bir düğüm atıyorum. Kolay açılabilecek bir düğüm. Daha sonra şuraya sabitleyeceğim. Sabitlerken şöyle bir de bir daha rahat tutabilmesi için bir kıstırma işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi iplerimi ayarlıyorum. İplerimi ayarlarken aynı renk olanları şu şekilde 3 renge bölüyorum. Şimdi baştan başlayıp bu tarafa doğru örmeye başlıyorum. Şimdi öncelikle buradaki ipimi alıyorum. En baştaki ipimi tutuyorum. Şu şekilde bir kare yapıp altından geçiriyorum. Ve düğüm atıyorum. Sonra tekrar 4 yapıyorum. Ve ikinci düğümümü atıyorum. Buradaki ipimi bırakıyorum. Buradaki ipim kalıyor. Şimdi siyah alıyorum. Şimdi gene aynı şekilde içinden geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Tekrar 4 yapıyorum. İçinden geçiriyorum. Düğüm yapıyorum. Bunu iki defa yapıyoruz. Her bir şey için iki defa yapıyoruz. Tekrar siyah ipimi bırakıyorum. Diğer siyah ipime geçiyorum. Aynı şekilde düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde tutuyorum. Altından geçirip düğümümü atıyorum. İkinci düğümümüzü biraz daha sıkalım. Şimdi bu siyahı bıraktım ve griye geldim. Tekrar bu şekilde tutuyorum. Altından geçirip Düğümümü atıyorum. Tekrar aynı işleme devam ediyorum. Şimdi grimi de bırakıyorum ve diğer grime, son grime geçiyorum. Aynı şekilde onun da düğümünü atıyorum. Bakın bu sabit. Buna geldim. Tekrar bakın sadece pembe ipimi çekiyorum. Bakın bir tane ipim buraya gelmiş oldu. Şimdi tekrardan iplerimi yerine alıyorum. Bakın pembemin bir tanesi bu tarafa geçmiş oldu. Şimdi diğer pembemde aynı şekilde pembemi sabit tutup siyahımı alıyorum. 4 yapıp altından geçiriyorum. Tekrar ikinci düğümümü atıyorum. Siyahımı kenara alıyorum. Diğer siyahıma geçiyorum. 1 ve ikinci düğümümü attım. Bakın. Tekrar bu sefer griye geliyorum. Pembe ipimle grime düğüm atıyorum. Şöyle alayım. Tekrar ikinci düğümümü atıyorum ve sıkıyorum. Şimdi grimi bu tarafa aldım. Diğer grime geçiyorum. Aynı şekilde 4 yapıyorum. Arasından geçip sadece pembemle çekme işlemimi ve düğüm atma işlemimi uyguluyorum. Sona geldim. Bakın burada tekrar bir pembe kaldı. Şimdi pembeyi de yapıyorum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi iplerim yer değiştirmiş oldu. Siyahlar başa geldi. Griler ortaya, pembeler sona geldi. Şimdi tekrar bu sefer siyah ipimle başlıyorum. Siyah ipimle düğümümü atıyorum. İkinci sıradaki ipim gri. Grimle düğümümü atıyorum. Bakın bu şekilde tutuyorum. Arkasından düğümü geçiriyorum. Diğer grime geçiyorum. Bu şekilde tutuyorum. Arkasından ipimi geçiriyorum. Tekrar bu sefer pembeye geldim. Pembeyi de aynı şekilde tutuyorum. Düğüm attım. Pembeyi de bıraktım. Diğer pembeme geldim. Bu şekilde bu şekilde yapıyorum.
Düğüm attım. Tekrar düğüm atıyorum. Ve bu şekilde bakın ipler tekrardan yer değiştirmiş oldu. Siyahım bu tarafa geçti, pembeler ortaya ve gri başa doğru gelmeye devam ediyor. Şimdi tekrar siyah ipimi alıyorum. Baştaki bu sefer gri iplerimle devam ediyorum. Gri ipimi tuttum. Siyah ipimi bu şekilde aldım. Arasından geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Tekrar bu şekilde yaptım. Sıkıştırdım. Bunu bıraktım. Diğer gri ipime geliyorum. Her bir ipe ikişer düğüm atarak ilerliyorum. Grimi bıraktım. Şimdi pembe ipimi aldım. Pembe ipimle de aynı şekilde düğümümü atarak ilerliyorum. Pembemi bıraktım. Diğer pembeme geçtim. İp olarak ben lif ipi, patik ipi kullandım. Bakın en son siyahıma geldi. Siyahı da yapıyorum. Ve siyah ipimle düğüm atma işlemim bitti. Bakın iplerim tekrar yer değiştirmiş oldu. Şimdi bu sefer grilerle düğüm atmaya devam ediyorum. Grimi aldım. Düğümümü atıyorum. Griyi kenara alıyorum. Pembeyle devam ediyorum. Diğer pembeme geçiyorum. Şimdi siyahıma geçiyorum. Diğer siyahıma geçiyorum. Evet. İplerimi düzeltiyorum. Bakın şimdi bir tane gri burada, bir tane gri burada kaldı. Tekrar buradaki grimle işleme devam ediyorum. Gri de bittiğinde başlangıç noktama geri dönmüş olacağım. Siyah ipimi alıyorum. Siyah ipimle düğümümü atıyorum. İkinci bir siyahımı bıraktım. Diğer siyahıma geldim.
Ve gri'ime geldim. Evet, gri'imi de bitirdikten sonra bakın başlangıç noktama geri dönmüş oldum. Her bir ipten iki tane olduğu için ikişer sıra olmuş oldu. Sizler isterseniz bu sıraları tek tek de yapabilirsiniz. Tekrar devam ediyorum. Şimdi buradan ne yapıyorum? Pembeyle devam ediyorum. Yine baştaki pembemi alıyorum. Diğer renge geçiyorum. Tekrar siyahıma geldim. En baştaki siyahla. Evet, tekrar başlangıç noktama dönmüş oldum. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğim. Evet, yaklaşık 15-16 santim kadar ördüm. Şöyle bileğinize ölçerek de yapabilirsiniz.
Bakın benim bileğime tam ölçü oldu. Şimdi şu gene düz tarafından bu tarafta tersi, her iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle üçer tane ipimi buradan, sonra buradan bu şekilde saç örgüsü yapıyorum. Sonra şimdi istediğiniz bir renkle, ben siyahla yapacağım. Şöyle tutuyorum, parmağımın üstünden geçiriyorum ve buradan düğümümü atıyorum. İyice çekiyorum. Tekrar bu şekilde parmağımın üstünden geçirip iç kısmından geçiriyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Bilekliğimin bu tarafı bitti. Hemen şuradan da şöyle yapıyorum. Evet, bilekliğimin bir tarafı bitti. Şimdi diğer tarafına da aynı işlemi yapacağım. Düğümü açtım. Şimdi yine üçerli gruplara ayırıyorum. Tekrar saç örgüsünü yapıyorum. Son kısmını ben gene siyahla kapatmak istiyorum. Aynı olsun. Tekrar bir tane siyahımı parmağımın üzerinden doluyorum. Tekrar göstereyim. Parmağımın üzerinden doladım. Ve iç kısmından geçirip düğümümü atıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum.
Hopaka.
Ve alt kısma getirip aşağı doğru sıkıca bir düğüm atıyorum.
O. O.
Tekrar bu kısmı kesiyorum.
O.
Evet, bilekliğim tamamlandı. Şimdi bu şekilde getiriyorum.
O.
Buradan uzun olan bir tanesini biraz daha yaptım. Bakın şu biraz daha uzun. Şöyle dibinden bir düğüm atıyorum. Bu kısmı da içinden geçiriyorum.
O.
Ve buradaki düğümümü iyice çekip sıkıştırıyorum. Böylelikle asansörlü bir bilekliğimiz oluyor. Şöyle hemen kolumda göstermek istiyorum.
Burası da şu şekilde. İsterseniz daha kısa da yapabilirsiniz tabii ki, buraları tamamen kendi zevkinize kalmış. Evet, bilekliğimde bakın hafif böyle bir tüyler var. Bunları da bir çakmak yardımıyla hemen ayarını kısıyorum. Dip kısmından şu şekilde yakarak. Evet, bilekliğimizin her yerini güzel bir şekilde yakarak tüylerini temizliyoruz. Videodaki sesler için lütfen kusura bakmayın. Oğlum son dakikada uyandığı için video seslerimiz biraz fazla oldu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda yeni bileklik ve yemek, örgü tariflerinde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.